Yapmış olamazlar değil mi?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün altılı paket setini aldım. Hadi bakalım açıyorum. Çok heyecanlıyım. Lütfen güzel bir şey çıksın. Çünkü ben o altılı paket için kaç para verdim bir bilseniz var ya. 99 elmas verdim. Şu an çok kötü. Sinirliyim. Keşke o parayı vermeseydim diyorum. Ulan kostüm verir diye düşündüm. Bok veriyor. Hiçbir şey vermiyor. Ekstra acı geldi gördüğünüz gibi.
Saklamış olabilirler. İkiniz de elimdesiniz.
Çılgın acı wasabi gücü. Onun kostüm var bak. Sinirli boşu boşuna almadım ben.
Bakın, bayrak buradaymış.
Yaşa abi.
Bir tanesi normal sushi. Bir tane mi kaldı?
Burada kimse yok.
Bayrak da yok.
Saklamışlardır.
Ama nereye?
Onları tanıyorsam kamyonetin içine saklamışlardır.
İyi de akla gelecek ilk yere de saklanmazlar ki.
Aha, neden olmasın?
Arkadaşlar
Belki akla ilk gelen yere saklanmayacaklarını düşüneceğimizi düşünüp oraya bakmayacağımızı düşünmüş olabilir.
çok riskliyim.
Evet, senin de ilk aklına kamyonet geldi.
Gülmüyor lan, kostüm ver.
Yok, benim aklıma onların
99 elması boşu boşuna verdim. Bak çılgın acı yazıyorum da ben seni daha da çıldırtırım.
Bu arada ben hala oyunu anlamadım.
Hayır.
Kaç kere anlattım.
Gözüm.
Dinle bak, son kez anlatıyorum. İki takımın da birer kalesi var. Oyun alanı ve çocuk parkı. Oyun alanı turuncu bayraklı takım. Çocuk parkı da mavi
Hayır hayır arkadaşlar. Görüşürüz. Şu an sinirim çok bozuldu. Bye bye. Uf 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 uf. Bye bye.